Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bu bölümümüzde sizlere Java Swing ile basit bir Windows uygulaması yapacağız. Burada yine tanıyacak olduğumuz bir yeni bir nesnemiz var. O da Combo Box. Burada ana para basit bir faiz hesabının yapıldığı bir program yazacağız. Bu programımızda yine basit bir faiz hesabımız var. Bunu programı yazarken size göstereceğim arkadaşlar. Gelin hep birlikte Java programımızı, bir önceki programımızı kapatalım ve yeni bir program proje açalım ve bu projemizin içerisine giriş yapalım. Şu src source klasörüne tıklıyorum. Tekrar şuradan Swing Application Window diyorum arkadaşlar. Buraya da basit faiz hesabı diyelim. Basit faiz hesabı olarak buraya koydum. Şimdi tasarım kısmına direkt geçiyorum. Tasarım kısmına geçince arkadaşlar şuradan şu kısımları şimdilik kapatabilirim. Şurayı da kapatabilirim. Buraya sağ tıklayıp Set Layout'tan Absolute Layout diyorum. Absolute Layout dedikten sonra şu bir tane JLabel ile şöyle bir JLabel ekliyorum. Ve buraya diyorum ki ana para. Birazcık öne doğru alalım. Sonra altına bir tane şuradan yine JLabel ekleyelim. Buraya vade. Bir tane daha text field, pardon text field değil, JLabel ekleyecektim. Buraya da faiz oranı dedim. Bunu açıyorum şöyle. Sonra bir buton ekliyorum. Pardon, ilk önce bunların metin kutularını bir ekleyelim. Text field'larını. Şuraya text field ekliyorum. Text field'a herhangi bir şey yazmıyorum. Yine text field'dan bir tane daha değil de buraya şey ekleyeceğim. Şimdi J combo box ekliyorum buraya. Evet. J combo box'ımız burada. Sonra bir tane daha J text field ekliyorum. Evet. Şimdi bunları Biraz sağa kaydırıyorum ki tam olsun. Şurada ana paraya ana paranın özellikler kısmından text kısmına txt ana para diyorum. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Bunun şu kısmına cmb vade diyorum. Sonra şuraya txt faiz oran diyorum. Ya da sadece oran yazayım. Txt oran. Sonra buraya şuradan bir tane buton ekleyelim. Butonumuzda buna hesapla diyelim. Hemen onun altına da bir tane de yine label ekleyelim. Toplam ödenecek miktar yazalım buraya. Altına bir tane de yine text field ekleyelim. Text field'a bunları şöyle yazalım. Bu text field'ımızda şu özelliklerinden txt sonuç diyelim. Sonucumuzun da şuradan tam özelliklerinden editable'ı false yapıyorum arkadaşlar. Editable false, yani herhangi bir işlem düzenleyemeyeceğiz üzerinde. Tamam, şu ana kadar yaptığım işlemler hazır gibi. <clears throat> Hesapla btn hesapla otomatik olarak kendisi yazdı. Şimdi programımızı bir şöyle çalıştıralım. Programımızı çalıştırdıktan sonra bir bakabiliriz. Evet, menümüz hazır. Ana paramızı gireceğiz. Vademizi bakın girmemişiz. Vademizi girelim buradan. Vade ilgili model kısmından bakın şuradan bakacak olursak eğer şu model kısmına geliyoruz. Şurada bir işlem yapacağız. Modelde. Tıklıyorum buraya. Buraya model item'ımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ay olsun maksimum vade. Tekrar çalıştırıyorum model kısmından. Bakın aylar burada var. Buradan herhangi birini şimdi seçeceğim.
Butonum üzerine çift tıklıyorum. Butonum üzerine çift tıklayınca buraya kadar yaptığım hiçbir şey yok arkadaşlar. Biraz önce yapmış olduğum nesnelerin özelliklerini buradan istersem değiştirebilirim. Şimdi gelelim bir double bir değişken tanımlayalım. Para tipinde. Paramız şey double. Ana para diyelim. Ana para eşittir. Nereden alacağız ana parayı? İlk önce bir parse işlemi, yani çevirme işlemi yapmamız lazım ki yapabilelim. Neyi? Txt ana para nokta get text diyoruz. Bakalım doğru yazdık mı? Text ana para mı bu? Evet, şuradaki hataya bakalım. Evet. Txt ana paraya çevir demiş. Doğru. Böyle olacak. Şimdi get text'imizi aldık. Şimdi gelelim vademizi alacağız. Vademizi string içerisine alalım. Şöyle alt çizgili yaptım. String vade yine eşittir string nokta get string nokta value of diyeceğiz. Value of'un içerisine de cmb vade nokta get selected item, yani seçilen item'ı bize ver dedim. Get selected item ve bunu şeye dönüştür, string'e dönüştür. Sonra bunu tabii şurada bir hatamız var. Hataya tıklıyorum. Nedir bu? Modifier muhtemelen modifier'de bir işlem yapacağız. Change modifier final olarak diyorum. Buraya final diye ekledi. Şimdi vadeyi parse edeceğim. Bunu byte'a, çünkü 12'den fazla değerim olmayacağı için buraya byte vade diyorum şimdi. Eşittir double byte nokta parse byte nokta parse byte neyden bize şey yapacak? String'den dönüştüreceği için. Şimdi bunu bize byte'a dönüştürmüş oldu. Orana geçelim şimdi. Oran double oran eşittir.
Double nokta parse value txt oran nokta get text dedik. Buraya kadar yaptığımız o aslında sadece basit değer alma işlemidir. Yani buraya kadar değerleri aldık. Ana paranın değerini aldım. Vadenin değerini aldım. Oranın değerini aldım. Nereden? Bakın şuradan. Şuraya kadar buradaki değerleri hep okuyup değişkenlere atadım. Buradan şimdi işlem yapacağım. İşlemimiz şu. Double sonuç eşittir math nokta round diyelim. Yaptığımız işlemi yuvarlayalım. Ana para çarpı, pardon, ana para çarpı 1 artı oran çarpı vade bölü 12. Evet, sonucumuz bu. Çok basit bir formül. Tek satırlık bir formül. Sonra bunu txt sonuç nokta set text dedim. Ne atacak bize? String nokta value of sonucun değerini bize atayacak ve bize bunu vermiş olacak. Bakın aslında bütün işlemi yapan şurası. Burada bizim genellikle yaptığımız bakın şurada değişkenler atama yapıyoruz. Şu kısımda. Şu kısımda sadece şunu ana paraya atıyorum. Şurada. Şurada vadeyi alıyorum. Burada byte'a dönüştürüyorum. Burada da oranı txt orandan alıyorum. Şunu da vadeyi de CMB vadeden alıyorum. Ana parayı da txt ana paradan alıyorum. Bütün yaptırdığım işlem şu: ana para çarpı 1 artı oran çarpı vade bölü 12 olarak bize veriyor. Bunu da yuvarlatmış oluyorum. Gelin bir çalıştıralım programımızı. Şuradan ana parayı tıklıyorum. Ana para mesela 10.000 lira olsun. 5 ay vadeli bir faiz oranı da 0.75 olsun bakalım. Hesapla diyorum, bakın 13.125 lira olarak geri ödeyeceğim. 1 olsa ne olur? Bakın 14.000 5 olsa 12.083 lira olarak ödeyeceğiz. Vade sayısı arttıkça bakın yine 12 ayda ödeyelim. 15.000 lira ödeyeceğiz 0.5 faiz oranıyla. %50 faiz oranıyla 12 ayda %50 fazlasını ödemiş olacağız. Bu da arkadaşlar yine hesaplamalara göre değiştirebileceğiniz basit bir hesaplama Java'da görsel olarak hesaplama işlemidir arkadaşlar.